Merhaba. Gerçeğin Ardında kanalına hoş geldiniz. Bugün dalış dünyasının en ünlü ve aynı zamanda en ölümcül noktalarından biri olan Dahab'daki Mavi Delik'te Nisan iki binde yaşanan trajik bir olaya, Rus dalgıç Yuri Lipski'nin hikayesine odaklanıyoruz. Hazırsanız derinlere inmeye başlayalım. Dahab, Mısır'ın Kızıldeniz kıyılarında yer alan Mavi Delik, dalgıçlar arasında hem büyüleyici güzelliği hem de ölümcül tehlikeleriyle bilinir. Dar geçitleri, ani derinlik değişimleri ve güçlü akıntıları burayı adeta doğanın kurduğu bir labirent haline getiriyor. Bu özellikler özellikle hazırlıksız veya deneyimsiz dalgıçlar için ciddi riskler barındırıyor. iki bin yılında deneyimli Rus dalgıç Yuri Lipski, Mavi Delik'in derinliklerine inmeye karar verdi. Her ne kadar kendisi alanında tecrübeli olsa da o gün Mavi Delik'in ölümcül doğası beklenmedik bir felakete sahne oldu. Bazı kaynaklara göre dalış sırasında ani derinlik artışları, yön kaybı ve olası ekipman aksaklıkları kontrolün elden kaybedilmesine neden oldu. Olayın tam mekanizması tüm detaylarıyla net olarak bilinmese de bu trajik kaza dalış dünyasında ciddi tartışmalara yol açtı. Yuri, deneyimli bir dalgıç olarak başlangıçta sakin ve kontrollü bir şekilde ilerliyordu. Fakat dar geçitlerden geçerken ve aniden değişen derinlikler beklenmedik akıntılarla birleşince durum hızla kontrolden çıktı. Bu sualtı labirentinde yön kaybı ve zaman zaman meydana gelen ekipman aksaklıkları Lipski'nin dalışını trajik bir sona sürükledi. Dalışın ortasında bir anda ekipmanında meydana gelen küçük bir aksaklık, hava beslemesinde kesintiye neden oldu. Derinlik basıncıyla birleşen bu aksaklık, vücudunun ve zihninin yavaş yavaş baskı altına girmesine yol açtı. Yuri Lipski'nin son anları derin suların sessizliğinde yaşandı. O an, mavi deliğin gizemli ve acımasız doğası, dalgıçlara bir kez daha ne kadar dikkatli olunması gerektiğini hatırlattı. Ne kadar deneyimli olursa olsun, doğanın güçleri karşısında insanın ne kadar savunmasız kaldığı acı bir şekilde gözler önüne serildi. Eğer siz de bu eşsiz deneyimi yaşamayı düşünüyorsanız, her daim hazırlıklı olun. Riskleri göz önüne alın ve güvenlik protokollerine sadık kalın. Unutmayın, her dalış bilinmezliklerle dolu bir maceradır ve her macera doğru bilgi ve hazırlıkla daha güvenli hale gelebilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.